Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda tam sayılarda tanımlı bir denklem sisteminin çözümünü yapacağız arkadaşlar. Denklemimiz kök x artı y 7, x artı kök y 11. Burada x ve y birer tam sayı. Bu denklem sistemini çözüm kümesini bulacağız. Tabi tam sayılar kümesinde. Şimdi denklemlerimi sırasıyla yazacak olursam 1 ve 2 numaralı iki tane denklemim var. Bunları taraf tarafa çıkartacak olursak kök x artı y eksi parantez içerisinde x artı kök y eşittir eksi 4'tür. Burada ifadeyi biraz değişik yazıyorum. Bu kök x eksi kök y eksi x eksi y şeklinde de yazılabilir. Bu eksi 4'e eşit. X eksi y'yi de tam kare farkı şeklinde yazıyorum. Yani kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y şeklinde yazıyorum ve ifadem bu şekilde dönüyor. Burada kök x eksi kök y parantezine alacak olursak kök x eksi kök y parantezinde 1 eksi kök x eksi kök y eşittir eksi 4 çıkar. Her iki tarafı eksiyle çarptığımda kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y eksi 1 4'e eşittir. Şimdi arkadaşlar burası kök x eksi kök y bir tam sayıdır. Kök x artı kök y eksi 1 de birer tam sayıdır. Nereden biliyorum bunu? Çünkü kök x artı y 7 ise burada y bir tam sayı, 7 de bir tam sayı. Dolayısıyla kök x'in de tam sayı olması gerekiyor. Aynı şekilde x artı kök y eşittir 11. Burada da x tam sayı, 11 de tam sayı. Dolayısıyla kök y de birer tam sayı. Buradan yola çıkarak kök x eksi kök y'nin bir tam sayı olduğunu, aynı zamanda kök x artı kök y eksi 1'in de bir tam sayı olduğunu buluyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar, şimdi denklemimiz bu hale dönmüştü. Kök x artı kök y eksi 1'in de sıfırdan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle ki, gerek kök x ile kök y birbirine eşit olsa şurası 0 olacağı için çarpım 4 olamaz. Dolayısıyla kök x ile kök y birbirinden farklı olmak durumunda. Burada da kök x artı kök y'nin alabileceği en küçük değer 1'dir. Yani biri 0, biri 1 olarak alırsak eğer şu kök x artı kök y toplamı 1'e eşittir. Onu da 1'i çıkarttığımız zaman burası yine 0'a dönüyor. Dolayısıyla çarpımı 0 olacağı için 4 olamaz. Dolayısıyla buradan ben çok net bir şekilde kök x artı kök y eksi 1'in büyük 0 olduğunu bulabiliyorum. Dolayısıyla 4'ün çarpanlarını pozitif tarafta arayacağım. 4'ün çarpanları 2 ile 2, 1 ile 4 ve 4 ile 1'dir. Dolayısıyla kök x eksi kök y 2 ise kök x artı kök y eksi 1 2'dir. Kök x eksi kök y 1 ise kök x artı kök y eksi 1 eşittir 4'tür. Kök x eksi kök y 4 ise kök x artı kök y eksi 1 1'e eşittir. Bu şekilde 3 tane denklem sistemi elde ediyorum. Şimdi her bir denklem sistemini çözmeye çalışacağım.
Şimdi kök x eksi kök y 2 ise aynı zamanda kök x artı kök y eksi 1 de 2 ise taraf tarafı topladığım zaman kök y'ler gider. 2 kök x eşittir 5 olur. Buradan kök x'i 5 bölü 2 buluyorum. Oysa tam sayı olması gerekiyordu. Dolayısıyla buradan gelen bir çözümümüz yok. Şuradan yine aynı şekilde kök x eksi kök y 1 ise kök x artı kök y eksi 1 de 4 ise bu durumda yine taraf tarafı topladığımda 2 kök x eşittir 6. Buradan da kök x'i 3 buluyorum. Dolayısıyla şu an için çözüm olabilir. Bir de bunu deneyelim. Burada da yine taraf tarafa topladığım zaman 2 kök x eşittir 6. Buradan kök x eşittir 3 çıkar. Dolayısıyla buradan da bir çözüm üretebiliriz. Şimdi buradan kök x şu denklemden kök x 3 bulmuştuk. Dolayısıyla kök x eksi kök y 1 ise buradan 3 eksi kök y eşittir 1. Buradan da kök y eşittir 2 çıkar. Dolayısıyla bu da bir tam sayı olduğu için çözüm olarak kabul edebiliriz. Şurada kök x gördüğüm yere 3 yazacak olursam kök x eksi kök y eşittir 4. Yani 3 eksi kök y eşittir 4. Buradan da kök y'yi eksi 1 buluyorum. Kök y sıfırdan büyük bir değer olması gerekiyor. Dolayısıyla bu çözümü kabul edemeyiz. Dolayısıyla bu denklem sisteminden de gelen herhangi bir kökümüz yok. Sonuç olarak kök x 3 ise x eşittir 9, kök y 2 ise y eşittir 4. Evet arkadaşlar, bu denklem sistemini sağlayan x ve y tam sayıları x eşittir 9 ve y eşittir 4'tür. Bunun dışında başka bir çözüm yoktur. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.